Bir bağış geldi, hemen bakacağım şunları öldürdükten sonra. Ee, bakalım hemen. Sen verecek yüz bir lira bağışta bulunmuş. Ne demiş? Okursan yirmi beş lira. Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birine bağlayın. Abi bunu büyütmem. <laughs> Okursam ne kadar? yirmi beş lira. Bir dakika. Challenge geldi beyler. Challenge geldi, ben onu yaparım. Bir dakika. Challenge geldi, okuyacağım. <laughs> Çıkmadı ya. Like'ın penden çıktı. Dur bakayım, şu ekranı büyüttüğümde okuyacağım inşallah. Ama devamını okuyamıyorum. Bir yere kadar var. Pa- Papara yediye kadar gelmiş yazdığın. O, oraya kadar okuyacağım. Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birine bağlayıp Perlepe berberi Bastı Bacak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi'den biberli bir papara yedi. Bence okudum. Vallahi çok iyi okudum. <laughs> Hiç beklenmeyecek bir performansla okudum. Yemin ediyorum. Çatır çutur okudum. Vallahi challenge geldi. Alırım yirmi beş liramı. Kimse o arkadaş, yirmi beş liramı bekliyorum. Vallahi bir alkış efekti lazım şu an yani. Şimdi okuyun desen okuyamam. Vallahi okuyamam. Well played. Bak chat de diyor alkış efekti falan. Hadi yine iyisin, kaptın yayından ödülü. Vallahi bekliyorum yirmi beş liramı. Hala gelmedi. Güzel okudum bence. Vallahi geldi. Helal olsun. Zorlaştırayım mı biraz? Zorlaştır. Zorlaştır abi. yirmi beş lira bağışımızı aldık. Sen verecek yüzden. Eyvallah, teşekkür ederiz. Bekliyorum abi. Zorlaştır challenge'ı. Sen verecek yüz lira yazısını okuyorsan eğer şarkı söylet please. Ne şarkısı? Şarkı söylemem ya. Şarkı bir challenge değil ki abi. Şarkı söylemem. Parasına göre değişir ama şöyle bir yüz lira falan olursa. <laughs> Chat'teki bütün izleyicileri kaybetme karşılığında yüz lirayı kabul ediyorum abi. <laughs> Sattım chat sizi yüz liraya. Vallahi bu kadar da şerefsiz bir yayıncı izliyorsunuz işte. Kansız, ahlaksız, yüz liralık bir adamı izliyorsunuz.
Bu ne şimdi? Bağışı attın da abi. Bağış yolladı, ödülü hediyesi bir şeyi var mı? Challenge mı? Ne belli değil. Adam direkt şeyi yazmış. Tekerleme yazmış. yirmi lira okursan. Tamam, birazdan okuyacağım. Boşa, boşta olduğumuz zaman. Boştayken okuyacağım abi challenge. Challenge devam ediyor. Bugün yayın <laughs> herhalde bu arkadaş bize challenge yaptıracak. Valla şu challenge'ı yapamadık ya. Birisi şey yolladı. yirmi lira bekliyor orada. Valla okuyabilirsek yirmi lira gelecek. Okuyamıyorum. Dur bakayım şu toplanana kadar bizim ırk. Okumaya çalışayım. Nerede o? Bizim damda var beş boz başlı bez... Olmadı abi, yok. Kaç hakkın var ya, onu da söyleseydin. Sizin damda var beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damda var beş boz başlı beş boz ördek. Sizin damdaki beş boz başlı beş boz ördek. Bizim damdaki beş boz başlı beş boz ördeğe. Okudum. Ama devamı yok işte bağış şeyinde. Streamlabs'te buraya kadar geliyor abi.
Tamam tamam.
Devamı gelmiyor çok uzun olduğu için.
İnandım inandım tamam.
İki bağışta falan yapman lazım anca ama güzel okudum bence yarısını. Bir yirmi liranın on lirasını alabilirim. <laughs> Challenge'ın yarısı şey oldu herhalde. Tamamlandı. Bir dakika, bağış geldi. Sen verecek yüz dokuz doksan göndermiş. Saylanmaz ama kırmayayım seni demiş. dokuz doksan yollamış. Hani on liralık okumadım da dokuz doksanlık mı okudum abi? <laughs> Teşekkürler desteğin için, eyvallah. Yayını şenlendirdin. Bütün parkurların kendine ait bir avantajı ve dezavantajları var. Murderer birinci gidiyor. Haydi bakalım. Aa Penguen, bir dakika challenge yapacaktık. Penguen hala burada mısın? Bakacağım. Ziki aşağıya düşenleri görüyorsunuz. Çatır çatır düşüyor herkes. Burak var burada birinci. Tabii şu, şu son düzlükte uçmazsa aşağıya birinci olabilir diyecektim. Herkes eleniyor abi. Herkes eleniyor. Murderer'lar geldi. Uçmazsa derken geriye uçtu. Ve birinci Burak oldu. Burak. Neredesin? Göremiyorum senin topunu. Hah, burada. Gördüm. Burak. Ekranı aldım. Sanki ben bir şeyler yapacaktım da unuttum ya yayında. Şey yapacak mıydım? Heh. Şey vardı. Challenge vardı. Karaoke söylersen elli lira. Justin Bieber. Bir dakika. Oha oğlum, Türkçe bari gönder ya. Justin Bieber nedir? Beyler challenge var. elli lira verecekmiş Justin Bieber söylersem. Ne diyorsunuz chat?
Ne diyorsunuz? Söyleyeyim mi Justin Bieber? Hazır mıyız beyler? elli liralık elli liralıklardan ee... <laughs> Oğlum rezil edeceksiniz beni ya. Yine mi YouTuber'lar geldi? Geldiler vallahi Ozan. Öne al az öne. Artı büyüt. Büyüttüm. Abi yarısını söyleyeyim bari. Ee, bağışın bir kısmını koparalım ya. <laughs> Başlıyorum beyler. Nerede başlayacağımı da bilmiyorum ama bakalım. Abi bu şarkının gerçeği nasıl? Bari ona benzer bir şey söyleyeyim. Justin Bieber Baby. Hiç bilmiyorum. Gerçeğini bir dinleyelim önce. Oo, tamam dur. Bir mısra eksik mi? Okey, devam edelim. You want my love, you want my heart, and we will never ever be apart. Are we are item, you gonna keep paying. Where, where parents are, are we saying? So there's and the my eyes, my first love broke my heart for the first time, and was like, baby, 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 oh no, baby, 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 oh no, baby, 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 oh no, I didn't get my hours, my, my mind, baby, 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 oh no, baby, baby, <laughs> baby, oh no, baby, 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 oh no, I think my voice, my mind now, for I put not ever another change and we live together. I try not play it cool, I plus rising you. I will buy you anything, I will buy you anything, cause and I say, so you must fix me. Can't get me in that bad dream. I'm going down, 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 everybody. Baby, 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 ah, no, baby, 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 ah, no, baby, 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 ah, no. I think I was my, my mind, baby, baby, baby. Abi mükemmel değil miyim? Nasılım beyler? Chat?
Şarkı güzel ama İngilizce, evet. Güzel söylüyorum bence. Tekniğin iyi ama geliştirmen lazım. Teşekkür ederim. Artık müzik dinlemeyeceğim. Rakıyı açtırdım ha. Yemin ederim Aleyna Sansar gibi. Aleyna Sansar kim la? on numara abi, devam. Devam mı? Süpersin, devam diyorlar. Efsanesin. Süpersin. Sesi kapadım, devam et. İyi abi. Fevkaladenin fevkinde. Ben iyi olduğumu düşünüyorum. Tamam, devam edelim. Ucunda elli lira var beyler. Challenge gelmiş yani. elli lira var. Burada güzel, mükemmel İngilizcemle size şarkı söylüyorum.
Thought you'd always
Kendini bir izle Allah aşkına. Bize ne yaptığına <laughs> bak. Abi ucunda elli lira var. Ne yapalım şimdi? Arkadaşlar idare edin yani. Böyle durumlarda kapatın sesi. <laughs> İdare edin. Yapacak bir şey yok. Sanırım beceremedik beyler şarkı söylemeyi. Bağış gelmedi. Olmadı, yapamadık. Üzgünüm. Karaoke'yi başaramadık. Tekerleme oldu ama bağış olmadı. Aa, yollamış. <laughs> Penguen elli lira göndermiş. Ben doydum yeter söyleme demiş. Eyvallah, teşekkür ediyorum.